Çok fazla tarihe girmeden, yani bugüne geldiğim zaman ben hala çok iyimser bir noktada değilim. Her ne kadar hmm. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ciddi bir çabası olsa da elli yedi ülkenin e, özelliklerini düşündüğümüz an her şeyi bir tarafa bırakalım. Ben bu örgütün böyle hani çok e, e, iyimser bir havaya da bence e, girmeye gerek yok. Dünyanın en zengin ülkeleriyle en fakir ülkelerini bir arada barındıran bir uluslararası örgüt. Yani alınan kararları icra etme kapasitesine sahip olmayan devletler var.
O zaman Birleşmiş Milletler'e benziyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de sonuç itibariyle beş ülkenin menfaatini diğerlerinin önüne koyduğuna göre burada da benzer bir tıkanma hali var.
Ama ama pek ben e, hayır hayır Birleşmiş hayır Birleşmiş Milletler'e hiç benzemiyor. Çünkü Birleşmiş Milletler adına karar alan işte o beş daimi üye olmak üzere on beş üyedir. Veya bunların dokuzu bir konuda karar aldı mı Birleşmiş Milletler karar almış oluyor. Burada öyle bir durum bile yok. Yani hem çok zıt e, durumlara, rejimlere, kalkınma düzeylerine sahip olan ülkeler var. Farklı siyasal stratejilere sahip olan devletler var. Yani o dünkü şey, iki gün önceki İran'a yönelik alınan tavır sadece Suud tavrı değil. Yani bana göre Türkiye'nin de Türkiye'nin de bunda dahili var.
Diğer ülkelerinde. Hmm.
Çünkü Türkiye ve Suudi Arabistan başta olmak üzere neredeyse bütün Sünni ülkeler son beş altı yıldır İran izlediği bu yayılmacı bölgesel politikalardan zaten rahatsızlar. Yani biz Irak özelinde çok rahatsızız Türkiye olarak, Suriye özelinde çok rahatsız, hatta Türkiye iç siyaseti noktasında biz rahatsızız. Ama bütün bu rahatsızlıklar İran'la diyalog kurmaya engel değil. İran'ı ısrarla evet normalleşmeye davet etmeye engel değil.
Zaten İran Devlet Başkanı Türkiye'de, evet.
Yani en son Ruhani'nin buraya gelmesi ve daha önce Cevat Zarif'in buraya gelmesi, Davutoğlu'nun İran'a gitmesi, bu iki ülkenin birbirini görmezden gelme lüksüne sahip olmadığını gösteriyor sadece. Hı. Ama Türkiye konum olarak zaten Suud ile İran arasında sıkışmış durumda biraz da. Onun da altını çizelim. Çünkü iki tarafı uzlaştırmaya çalışıyor Türkiye.
Evet.
Ama o iki ülkenin izlediği çok radikal, ötekileştirici maalesef e, tavırlar, tutumlar dolayısıyla dediğim gibi çıkmaza giren Türkiye oluyor. Yani bu sadece Ruhani ile Kral Selman'ın hmm. ziyaretini peş peşe e, bakıp değerlendirdiğimizde herhalde başka bir sonuca da varamayız. E, Türkiye gibi ülkelerin Batı ile ilişkiler noktasında az önce Berca Bey'in altını çizdiği, ben onu biraz aksi yönde okumak istiyorum. Batı'nın e, en çok zoruna giden, en çok ötekileştirdiği, e, en çok karşı koymak istediği fikirler ve devletler kendisine en çok benzeyenlerdir. Kendisinden farklı olanlara aslında daha e, hoşgörülü, hoşgörüyle veya tahammülle bakabiliyor.
Toleransla.
Hı hı.
Çünkü Batı'nın dilini konuşan aslında Batı'nın üzerinde durduğu zemini kaydırmaya çalışan devletlerdir. Yani Çin'in liberal olması Batı'nın işine gelmiyor. Ben e, Bercan Bey'in tam aksi düşünüyorum. Şu anda en çok sistemden rahatsız olan ülkelerin başında Batı geliyor. Statükocu değiller çünkü mevcut statüko onların aleyhine işliyor maalesef. Yani Türkiye'nin aslında kendi çıkarlarını muhafaza ediyor olması bile bana göre yeterince rahatsız edicidir. Bir uluslararası örgütün etkili olmasını sağlayan çok e, akademiyada, en azından branşta biz bu konuları uluslararası örgütleri çalışırken üzerinde durduğumuz bazı hususlar var. Mesela onlardan bir tanesi az önce ifade ettiğim üye devletlerin e, sosyal ve kültürel e, durumları, uyumu çok önemli. Dünyanın en etkili örgütlerine bakın, e, devletler arasında ciddi bir uyum olduğunu görürsünüz. Yani neden Avrupa Birliği başarılı bir örgüt iken giderek daha sonra sorun yaşamaya başladığın sorusu cevabı da buradadır. Yani Avrupa Birliği altı üyeli olarak yola çıktığı zaman birbirine çok benzeşen ülkelerdi. Siyaseten, ekonomik olarak, toplumsal olarak ama kendilerinden farklı ekonomik, toplumsal ve kültürel e, özelliklere sahip devletler girdikçe e, siyasi sorunları artmaya başladı.
Ki hani uzun süren müzakereler ve hani uyum çalışmalarına rağmen.
Bu e, evet, yani o Kopenhag kriterleri, Maastricht kriterleri vesaire falan buna rağmen.
Evet.
Öbür tarafta sadece Batı dünyası için değil, Doğu dünyasından baktığınız zaman mesela benim Orta Doğu'da son zamanlara kadar en başarılı gördüğüm örgütlerin başında Körfez İşbirliği Konseyi gelmekteydi. Bunun özelliğini altı Körfez ülkesi bir araya gelip bin dokuz yüz seksen bir yılında İran'a karşı bir örgüt kurmuşlardı. Neden etkiliydi sorusunun cevabı benim için yine burada. Çünkü altı monarşi ülkesiydi. İşte belli bir İslami yorumu, daha çok Vahabi veya Selefi İslami yorumun her ne kadar e, Uman, İbadi vesaire falan olsa da yani birbirine çok yakın, işte petrol ülkesi olmaları pek çok bakımdan bu ülkeler birbirine benzeştiği için etkili oldu.
Ortak karar alabiliyor, uygulayabiliyor.
Sadece evet, kesinlikle sadece İslam İşbirliği Teşkilatı değil, Arap Birliği'ne bakın, asla başarılı bir örgüt olamaz. Öyle bir lüksü yok. Yani siz Moritanya, Sudan, Somali getireceksiniz. Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Suudi Arabistan'la beraber aynı noktada göreceksiniz. Hı hı. Bu mümkün değil. Onlar kendi dediğim gibi e, alınan kararları uygulama kapasiteleri bile yok. Bu önemli bir husus. Mesela başka bir parametre, devletler arasında karşılıklı bağımlılığın olması lazım. Yani bu devletlerin karşılıklı olarak birbirine muhtaç olması lazım.
İlişki halinde, ekonomik ilişki halinde olması.
Peki siz şu anda Moritanya ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkiye baktığınız zaman nasıl bir bağımlılık, karşılıklı bağımlılık bulabilirsiniz ki? Yani mutlak bir bağımlılık belki olabilir. Yani sadece Suudi Arabistan'a değil, bütün dünya devletlerine, ilgili devletlere, Fransa başı oldu.